Merhaba değerli izleyenler, saatler 15'i gösteriyor. Sanayi TV ekranlarındasınız. Ben Deniz Ceylan Köseoğlu. Haftanın özetini aktaracağımız haftanın raporu başlıyor. Değerli izleyiciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük sosyal konut seferberliği olarak nitelendirilen dev projenin müjdesini verdi. 81 ilde 500 bin sosyal konut projesi başlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından ulusa seslendi.
Çevre Bakanlığımız eliyle 81 ilimizin tamamında 500 bin sosyal konut inşa etmek için düğmeye basıyoruz. Bu projemizde de şehit ve gazilerimize, emeklilerimize, gençlerimize, 3 çocuğu olan ailelerimize özel bir kontenjan ayıracağız. Yine bu projemizle ilk kez kiralık konut uygulamasını toki eliyle hayata geçireceğiz.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'yla toki eliyle hayata geçirilecek olan projeyi açıkladı. Proje kapsamında 81 ilin tamamında tam 500 bin yeni sosyal konut inşa edilecek. Projeyle dar ve orta gelirli vatandaşların uygun maliyetlerle konuta erişimi de kolaylaşacak. Ayrıca afet riskine karşı güvenli konutlar da inşa edilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu büyük projede belirli kesimlere özel kontenjanlar ayrılacağını da duyurdu. Konutlardan öncelikli olarak faydalanacak gruplar içerisinde şehit ve gaziler, emekliler, gençler, en az 3 çocuğu olan aileler ve engelli vatandaşlar yer alıyor. 500 bin konutluk projenin getirdiği en büyük yeniliklerden biri de kiralık konut uygulaması olması. Projenin tüm detayları önümüzdeki günlerde yapılacak olan 500 bin sosyal konut tanıtım programında paylaşılacak. Efendim, Midlas'tan SİPER 1-D fırlatıldı. Türkiye kendi füzesini kendi gemisinden vurdu. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün resmi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla önemli bir testin başarıyla tamamlandığını duyurdu. Milli imkanlarla geliştirilen SİPER 1-D güdümlü mermisi Midlas üzerinden gerçekleştirilen atışlı testi başarıyla geçti. Başkan Görgün bu başarıyı Türkiye'nin kendi gemisinden, kendi lançerinden, kendi uzun menzilli hava savunma füzesini kullanabilen dünyadaki sayılı ülkeler arasındaki yerini daha da Değerlendirdiğini belirtti. Bu testte Siper Füze ailesinin Midlas sisteminin entegrasyonunda da yeni bir aşamanın kapısı aralandı. Değerli izleyenler, Ticaret Bakanı Ömer Bolat dış ticaret verilerini açıkladı. İhracatta sevindirici rakamlara ulaştık dedi. İhracatta rekor seviye 270 milyar dolar sınırında. Bakan Bolat'ın paylaştığı verilere göre eylül ayı ihracatı geçen yılın aynı dönemine kıyasla %3 oranında arttı, 22,6 milyar dolar seviyesine yükseldi. Yılın ilk 9 aylık dönemini kapsayan Ocak-Eylül verilerinde de toplam ihracat %4,1 artışla 200,6 milyar dolar olarak gerçekleşti. Son 12 aylık dönemde yıllıklandırılmış mal ihracatı ise 270 milyar dolar sınırına dayandı. Bu rakam Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en yüksek ihracat seviyesi olarak da kayıtlara geçti. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray 30 Eylül akşamı Rams Park'ta İngiliz devi Liverpool'la karşılaştı. Karşılaşma öncesinde dikkatler İngiliz ekibinin kadro değerine çevrilmişti. Son Premier Lig şampiyonu Liverpool'un güncel kadro değeri 1,12 milyar euroyu bulurken bu rakam Süper Lig'deki tüm takımların toplam 1,34 milyar euroluk kadro değerine neredeyse yaklaştı. Liverpool'un kadrosuna kattığı yıldız isimlerin yanında sadece hücum hattının değeri ise 455 milyon euro olarak hesaplandı. Galatasaray'ın Liverpool'u 1-0 mağlup etmesi ve sarı kırmızılı tribünlerin oluşturduğu atmosfer İngiliz basınında da geniş yankı uyandırdı. 20 yıl önce Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıran takımı İstanbul'dan sarı kırmızılı takım bu defa eli boş gönderdi. Gazeteler Victor Osimhen'in penaltı golüyle gelen mağlubiyeti Rams Park tribünlerinin yarattığı kulakları sağır eden kazan atmosferine bağladı. Daily Telegraph yenilgiyi Slot'un Türkiye kabusu olarak, Times'a Arne Slot'un takımının bu gürültü içinde eridiğini ve çok sayıda hata yaptığını yazdı. Maçtan önce otel çevresinde patlatılan havai fişekler dahi İngiltere'de haber konusu oldu. Eski kaptan Jamie Carragher, Liverpool'un üst düzey bir takım gibi oynamadığını belirtti. Liverpool şu an futbol değil basketbol oynuyor dedi. Mağlubiyetin hak edilmiş olduğunu belirten İngiliz basını takımın üst üste ikinci yenilgisinin ardından Slot yönetimindeki Liverpool için geçiş yılı dedi. İş dünyasının merakla beklediği TOBB Nefes Kredisi'nde yeni dönem başvuruları başladı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği KOBİ'lere 25 milyar liralık nefes kredisi uygulaması 2 Ekim'de başladı. Bu kredi desteğinden faydalanmak isteyen işletmelerin TOBB'a bağlı tüm oda ve borsa üyesi olması gerekiyor. Başvurular Halkbank, Vakıfbank, Ziraat Bankası, Denizbank gibi bankaların şubelerinden yapılacak. KOBİ'ler için belirlenen azami kredi limiti 1,5 milyon lira. Krediler 6 ay ana para ödemesiz, azami vade ise 36 ay olarak belirlendi. Faiz oranları 24 aya kadar %33, 24 ayın üzerinde ise %32 olarak uygulanacak. Kripto şirketlerine görüntülü görüşme şartı getiriliyor.
Efendim, MASAK, kripto varlık hizmet sağlayıcılarına yönelik yükümlülükleri içeren rehberini güncelledi. Yeni düzenleme kripto işlemlerinde kimlik doğrulama süreçlerini çok daha sıkı hale getiriyor. Yayımlanan güncel rehberde kripto şirketlerinde hesap açmak isteyen tüm kullanıcılar için kimlik doğrulama adımları görüntülü görüşmeyle yapılacak. Güncel rehber 13 Mart 2025 tarihinde uygulanmaya başlanacak. MASAK'ın bu adımı kripto varlık piyasasında mali suçlarla mücadeleyi ve müşteri tanıma süreçlerindeki güvenliği artırmayı hedefliyor. Değerli izleyenler, Elon Musk 500 milyar dolarlık servete ulaşan ilk isim oldu. Forbes gerçek zamanlı milyarderler listesini paylaştı. Ünlü girişimci Elon Musk anlık olarak 500 milyar dolarlık serveti gören ilk kişi unvanını elde etti. İşlem gününün sonunda Musk'ın serveti 499,1 milyar dolar olarak kaydedildi. Musk'ın servetindeki bu astronomik yükselişte sahibi olduğu 3 büyük şirketin performansı da etkili oldu. Musk'ı Forbes'un listesinde Oracle'nin kurucusu Larry Ellison ve Meta'nın kurucusu Mark Zuckerberg takip etti. Efendim, evlilik kredilerinde artış yolda, yeni limitler açıklandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Ocak 2026 itibarıyla uygulanacak kredi artışlarını duyurdu. Kredi miktarları çiftlerin yaş aralıklarına göre güncellenecek. 18 ila 25 yaş arasındaki çiftlerin ikisinin de bu yaş aralığında olması halinde kredi miktarı 250 bin liraya çıkarılacak. 26 ila 29 yaş aralığındaki çiftler içinse kredi tutarı 200 bin liraya yükseltilecek. Fondan daha fazla gencin yararlanabilmesi için kredi başvurusundaki gelir şartı da yükseltildi. Gelir durumu değerlendirmesindeki son 6 aylık gelir şartı asgari ücretin 2,5 katına çıkartıldı. Bir diğer önemli düzenleme ise kredilerin geri ödenmesiyle ilgili efendim. Efendim, kredi kullanan genç çiftler 48 ay içerisinde çocuk sahibi olurlarsa geri ödemeleri her çocuk için 12 ay ertelenecek. Balıkçıların bulduğu insansız deniz aracı Karadeniz'de güvenlik güçlerini alarma geçirdi. Efendim, olay Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesi açıklarında meydana geldi. Tekneyle avlanan balıkçılar deniz yüzeyinde şüpheli bir cisim fark etti. Güvenlik birimlerinin ilk incelemelerine göre bulunan insansız deniz aracının Ukrayna üretimi Magura V5 olabileceği değerlendirildi. Bomba uzmanlarının incelemesi sonucu araç içerisinde patlayıcı madde tespit edildi. Olayın ardından Trabzon Valiliği yazılı bir açıklama paylaştı. Balıkçıların ağına yabancı menşeli olduğu değerlendirilen bir cismin takıldığını doğruladı. Geniş güvenlik önlemleri altında bölgeye gelen İl Jandarma Komutanlığı ve sahil güvenlik ekipleri bomba yüklü olduğu tespit edilen aracı vinçle yeniden denize indirdi ve SAS komandaları tarafından açıkta patlatılarak imha edildi. Efendim, bültenimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki hafta aynı saatte aynı yerde tekrar görüşünceye dek şimdilik sağlıkla kalın, hoşça kalın.